Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, bugün yeşil pasaport nedir, nasıl alınır? Bu sefer direkt uygulamalı olarak <laughs> anlatacağım arkadaşlar. Hatta nasıl aldık bundan bahsedeceğim.
Evet. <laughs> Sonunda aldık.
Geçen <laughs> seferki bu konuyla alakalı çektiğim videoda daha tabii normal teorikti. Bu sefer daha uygulamalı olacak. Şimdi arkadaşlar sonunda bizim 4 tane yeşil pasaportumuz geldiler. 4 tane. Evet, biz de mutluyuz, sevinçliyiz. 2 tanesi İlknur hocanız ve benim için, 2 tanesi de çocuklar için. Dolayısıyla buradan şunu anlayabiliyoruz zaten. Devlet memuru olan kişi eşi ve çocukları için bunu alabiliyor. Peki hangi devlet memuru alabiliyor İlknur Hocam?
Üçün biri olan.
Evet, kadro ve yani derece ve kademesi 3'ün birine inmiş olan devlet memuru bunu eşi ve çocukları için alabiliyor arkadaşlar. Yani yıl şartı değil, kadro derece şartı var bu noktada. Mesela normalde benim bu doktoradan dolayı inişim olmasa, yüksek lisanstan dolayı inişim olmasa, bir derecede şey olmasa, sözleşmeden gelmişti hatırlarsın yıllar önce.
Evet.
Şu anda hala inememiştim ben buna. Ama kadro işte derece kademeniz indikçe 3'ün birine geldiğiniz zaman artık siz bu yeşil pasaportu hak etmiş oluyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Bol bol göstermek istiyor insan. Tabii bizim dışımızda pek çok işte devlet memuru da alabiliyor bunu. İşte meclis üyeleridir, işte telekomda çalışanlardır vesaire vesaire bir sürü olabilecek var. Biz daha çok hepimiz için konuşuyorum işte yani yeşil pasaportla alakalı. Biz geçen hafta 3'ün birine indik ve hemen arkasından bu hafta aldık arkadaşlar. Tek tek aşama aşama hepsinden bahsedeceğim. En olmadı yani hayalimiz Edirne'ye kadar da olsa arabayla gidip oradan bir yürüyerek Bulgaristan'a geçmek. <laughs> Çok heyecanlıyız bu konuda. Şimdi hemen tekrar söylüyorum arkadaşlar. Geçen hafta 3'ün birine düştüm. Hemen bu hafta Cuma günü başvurumu yaptım. Ve Cuma günü 11'de başvurumu yaptım. Cumartesi günü 9'da 10'da geldi.
Geldi.
O kadar hızlı bir şekilde ulaşıyor. Kaç senelik peki İlknur Hocam bunların geçerlilik süresi?
10 sene. Bizim için 10 sene, çocuklar için 5 sene.
Evet. Karı koca için 10'ar sene, çocuklar için 5 sene. Sonra da yenilenme sürecine geçiyor arkadaşlar. Çocuklar için 5 senelik oluyor dediği gibi İlknur hocanızın 25 yaşını aşmamış olması lazım çocukların. Eğer öğrenciyseler 25'e kadar alabiliyorlar. Öğrencilik durumları yoksa 18'e kadar alabiliyorlar. İşte aileyle yaşamaları lazım, bekar olmaları lazım, iş olmamaları lazım diye şartları da var. Öğrenci ise öğrenci belgeleri de gerekiyor. Peki bunun ne avantajı var İlknur Hocam? 1. Vizesiz olarak daha çok ülkeye gidebiliyoruz arkadaşlar.
Yani ek olarak 67 ülke daha fazla gidebiliyoruz. İkincisi de arkadaşlar, normalde pasaport alabilmek için, işte bu bordo pasaport alabilmek için bir harç bedeli de var. Yaklaşık 5000 lira civarında. Biz yeşil pasaportlular bundan muaf oluyoruz. Sadece ve sadece pasaport başına 501 TL verdim, o kadar. Yani 4 tanesi 2004 TL ve benim pasaportum, İlknur hocanızın pasaportu 10'ar sene geçerli. Böyle bir durum söz konusu. Peki nasıl alıyoruz? Nasıl alıyoruz? Şimdi arkadaşlar adım adım gidiyorum. İlk önce bir tane form var arkadaşlar, tamam mı? Bunu okulda da bulabilirsiniz. Pasaport talep formu. Bunu okulda yoksa eğer internetten işte bu şeyin sitesinden, NVİ yani Nüfus Müdürlüğü'nün sitesinden indirebilirsiniz. Ama okula sorarsanız okulda da hazır vardır. Bizim idarecilerin şeyinde vardı, bilgisayarında vardı. Bu hazır formdan işte eş ve kendin için bilgileri dolduruyorsun ve bir tane çıktı alıyorsun. Nasıl olacak bu çıktı? Arkalı önlü arkadaşlar. Normalde iki tane sayfa, arkalı önlü tek yaprak olacak. Böyle isteniyor Nüfus Müdürlüğü'nden. Bu şekilde tek yaprağa bir çıktı alıyoruz. Ve imzamızı atmamız gereken, isim soy ismimizi yazmamız gereken yerleri doldurup imzalıyoruz. Bu birinci adım. Sonra ikinci adım. İl Milli Eğitim'e gidiyoruz arkadaşlar. Bak, okula onaylatacak bir taraf yok. İlçe Milli Eğitim'e onaylatacak bir taraf yok. İl Milli Eğitim'e gidiyoruz. Hiçbir randevu falan almadan gidiyoruz İl Milli Eğitim'e. İl Milli Eğitim'e gidiyoruz. Orada Yeşil Pasaport Bürosu var. Yeşil Pasaport Bürosu. İl Milli Eğitim'e girdik. Yeşil Pasaport Bürosu'na giriyoruz. Diyoruz ki ben talep formumu doldurdum. Bunu onaylatmak istiyorum. Onlar da alıyorlar. Bilgisayara gerekli girişleri yapıyorlar. Diyorlar ki git işte AA isimli, sallıyorum ismi, şube müdürüne git bunu onaylat. Gidiyorsunuz şube müdürüne onaylatıyorsunuz. Formu geri getiriyorsunuz. Bir tane daha mühür basıyorlar. Arkasından formu tarıyorlar ve diyorlar ki al kardeşim. Hatta benim talep formunun bir tane onaylı örneğini de almıştım ben. Al kardeşim artık 60 gün geçerli talep formun onaylı. Tamam mı? Artık o formu onayladılar ve 60 gün geçerli. 60 gün boyunca randevu alıp nüfus müdürlüğüne gidebilirsin arkadaşlar ondan sonra. Şimdi artık bu da hazır. Şimdi nüfus müdürlüğünden yeşil pasaport için randevu alıyoruz. Üçüncü adımımız. Nüfus müdürlüğünden internet sitesine giriyoruz. Yeşil pasaport randevusuna tıklıyoruz ve işte cuma günü saat 11 ya da istediğiniz güne. Şu an her güne vardı arkadaşlar randevu. Yarın saat 11'e mesela randevunu alıyorsun. Daha sonra kişi başı 501 TL defter bedeli. Kişi başı 501 TL defter bedeli ödüyoruz. İnternet üzerinden ödeyebiliyorsunuz. Ben mesela kredi kartımın la ödedim. Şeyden işte mobil bankacılığa girdim ödedim. Eğer zaten böyle öderseniz sistemden gözüküyor. Dekont falan istemiyorlar gittiğiniz zaman. Çünkü sistemden belli arkadaşlar. Yatırdığınız 4 kişi de 2004 lira yapıyor zaten. Yani bu şekilde ödüyorsunuz. Bu 2023 yılı bu arada. Şu anda 2023 yılı hangi aydayız İlknur Hocam?
Ekim ayındayız.
Ekim ayındayız. Şu anda 501 TL sadece ücret verdik her birisi için. Bunlarda pasaport harcı yok. Defter bedeli var.
Yaş kaç olursa olsun, geldik dördüncü adıma. 4 mü oldu, 5 mi oldu? Ve 5. adıma geldik. Yaş kaç olursa olsun her bir kişi için, pasaport alacak her bir kişi için biyometrik fotoğraf isteniyor arkadaşlar. Bir tane biyometrik fotoğraf.
Evet.
Yaş kaç olursa olsun. Bizim en küçük çocuk kaç yaşında İlknur Hocam?
1,5 yaşında.
1,5 yaşında olan için de biyometrik fotoğraf istendi arkadaşlar.
<laughs> Evet, biraz zor durduk ama <laughs> durduk.
Hadi kızım, bak kızım, hadi bu tarafa <laughs> falan diye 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 baktırttık. Biyometrik fotoğraf da arkadaşlar kişi başı, yani 4 taneden az çekilmiyor. O da 150 TL kişi başı. 4 kişi 650 TL olmuş oldu o da. Ve yeni adımımız artık onaylı formumuz elimizde. Bu arada biyometrik form kaç dakikada çıktı İlknur Hocam? Biyometrik fotoğraf 10 dakikada çıktı arkadaşlar.
10 dakika içerisinde, evet.
Artık elimizde onaylı formumuz var. Hani şeyden, İl Milli Eğitim'den falan onaylatmıştık. Biyometrik fotoğraflarımız var. Kimliklerimizin aslı ve de başvuran kişiler. Herkes olacak arkadaşlar. Kim alacaksa hepsi olacak.
Evet, evet.
Yani o 1,5 yaşındaki çocuğu da istiyorlar orada. İlknur hocanızı istiyorlar, beni de istiyorlar, diğer çocuğu da istiyorlar. Yani kim alacaksa
Evet, çocuğu okula göndermedik biz mesela. Hani öyle götürdük.
aynen öyle. Kim alacaksa bu pasaportu onları asli olarak orada istiyorlar. Kimlikleriyle beraber ve bu saydıklarımla beraber. Onaylı form, biyometrik fotoğraf, kimlikler ve başvuran kişiler. Bunları istiyoruz. Ve tabii ki parmaklarınız lazım parmak izinin alınması için.
Evet.
Daha sonra dediğim gibi başvuran kişiler mutlaka gelecek. Başvuruya gidiyorsunuz zamanında, işte Cuma günü 11'de gittiniz. Parmak izlerinizi alıyorlar, imzalarınızı alıyorlar, bilgilerinizi güncelliyorlar ve fotoğraflar taranıyor. 15 dakika içinde bütün işlemleriniz sona eriyor arkadaşlar. Ve böylece artık siz başvurunuzu tamamlamış oluyorsunuz. Başvuru esnasında sizden bir adres istiyorlar ve teslim alacak kişi belgesi istiyorlar. Kişi bilgisi istiyorlar. Biz de mesela babamlar emekli. Ondan dolayı ben babamların adresini verdim ama babamları arayıp söylemedim pasaport gelecek diye. Ondan sonra tabii bana dediler ki pazartesi günü gelir Enes. İyi dedim ben de o zaman söylerim dedim. Pazar günü. Cumartesi günü bir gelmiş eve pasaport.
<laughs> Almamışlar.
Babam demiş <laughs> ben pasaport falan istemedim. Nereye götürürseniz götürün. <laughs> Tabii suç bende yani aslında. <laughs>
Ama 5-10 dakika önce de ben sana dedim haber verdin mi dedim.
Evet.
Hayır dedi, haber verme.
Yak ya dedim, veririz haber dedim.
<laughs>
<laughs> Öyle olmadı. Ondan sonra bir daha pazartesi gene yolladık. <laughs> Ama biz derse gittik. O neyse almış bugün pasaportlarımızı. Evet, burada. <laughs> Yeşil pasaport kaç günde çekiyor peki İlknur Hocam?
Yani
Cuma günü 11'de başvurumuzu yaptık.
cumartesi geldi.
Cumartesi 10'da pasaportlar geldi. Kim getiriyor?
PTT kargo getir.
PTT kargo getiriyor arkadaşlar. Birinin mutlaka teslim alması gerekiyor. İsim, soy isim, adres bırakıyorsunuz başvuruyu yaparken.
Dediğim gibi <laughs> babamın haberi yoktu. Babam dolayısıyla reddetti ama sonradan kargoya bu. Hani ben tabii o zaman bir telaşlandık. Hemen aradım, sordum müşteri hizmetlerini falan. Yani dediler hemen o geri gitmez anında şubeye gider. Şey işte mesela ilçe müdürlüğünü hemen oradan aldı babam ertesi gün. Dediğim gibi avantajı 67 ülkeye daha fazla ek giriş hakkı. Bunun dışında harç bedelinden muaf. Hangi ülkeler peki hocam? Bir sürü ülke arkadaşlar. Yani 150 ülke falan var. Bizim tabii hani düşüneceğiniz Schengen ülkeleri. Yani işte en başta Avusturya, Belçika, Almanya, Çek Cumhuriyeti, Danimarka, Estonya, Finlandiya, işte Litvanya'sı, Letonya'sı, İtalya'sı, İsveç'i, her taraf var bunun içinde. Yunanistan'ı, Bulgaristan'ı hepsi var. Ama işte bu Amerika falan yok. Ama burada işte bir sürü ülke var. Biz tabii ne düşünüyoruz? Yani bizim kafamızda ne var? Yani dedik en kısa planda, yani tabii mali durumumuz da şu an çok çok iyi değil. Tekneyle Yunanistan adalarını bir gezebiliriz diye düşündük. Kruz gemisi falan var biliyorsunuz.
Evet.
İşte şu an zaten Antalya'da bir yere gitseniz de bayağı para ediyor. Ondan sonra yurt dışına arabayla çıkmayı araştırdım ben. Hani o da çok zor değilmiş diye duydum. Yani sadece araba için bir sigorta yaptırmak gerekiyormuş. Her yerde geçerli olan. İşte hani baktım hani sınır kapısından itibaren de Selanik 350 kilometre gösteriyor. Orası da gidilebilir diye düşündüm. Veya işte kampanyalı bir uçak bileti denk gelebilir vesaire. Babamlar da sordular nereye gidiyorsunuz? Hacca mı gideceksiniz?
<laughs>
<laughs> Vallahi dedim baba bu noktadan sonra artık beni kimse tutamaz. Her yere gidebilirim dedim. Durum böyle yani. Hani şöyle bir dikkat çeken olan yerlere bakacak olursak Bahamalar. <laughs> Dediğim gibi Danimarka, Çek Cumhuriyeti, Finlandiya, Estonya, Fransa, Hollanda. Yani bu en yakında gidilebilecek her yer kabul ediyor arkadaşlar. Böyle düşünüyorum. Evet İlknur Hocam sen ne düşünüyorsun?
Ben de çok merak ediyorum gideceğimiz yerleri şu an. <laughs> Yani güzel bir şey bence.
Evet.
Böyle yani şu an tarif edemiyorum.
Evet arkadaşlar, yeşil pasaport alma durumu bu şekilde. Yani zor değil, çok kısa bir süreçte halloluyor.
Evet, evet.
Dediğim gibi 3'ün birine düştüm. Hemen ertesi hafta randevu alabildim. Ve randevuya gittiğimiz günün ertesi günü yeşil pasaportlarımız elimizde oldu. İçinde işte kimlik tarzı ilk baş sayfaları, daha sonraki sayfaları da boş. Ben ilk defa pasaport görüyorum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Neden boş acaba?
Ya işte anladığım kadarıyla geçtiğimiz zaman damga falan mı vuracaklar, ne yapacaklar artık. Şöyle bir küçük paketlerle geliyor. Böyle. Böyle paketler halinde geliyor. 4 tane paket gelmiş. Evet, durum bu şekilde.
Evet.
Evet, var mı ekleyeceğim bir şey İlknur Hocam?
Yok.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Hakkımızda hayırlısı olsun. Siz de alırsanız <laughs> artık siz de merak ediyorsunuzdur herhalde. Çok alan arkadaşlarımızı duyduk. Evet bakalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.